Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir nasıl indirilir videosu hepinizle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar nasıl TAS 21 versiyon 3 Süper Lig nasıl indirilir onu göstereceğim. Süper Lig versiyonu. Hemen şöyle hiç lafı uzatmadan geçelim konumuza. İlk önce arkadaşlar Google'e giriyoruz. Ve benim size verdiğim şey linke gidin. Şöyle linke bastım ve linke girdiğinizde böyle bir yer gelecek size. Açıklamada vereceğim ya da yorumlarda. Burada arkadaşlar dosyayı indir, bakın dosya indir yazıyor en altta. Dosya indire basıyorum. Şuradan şunu zaten bitti diyelim. Şöyle indir diyelim. Ve burada arkadaşlar 514 megabaytlık bir şey iniyor. Bende yüklü olduğu için ben indirmeyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bende yüklü. İndirdikten sonra arkadaşlar ZArchiver diye bir uygulama var. Şöyle ZArchiver. Bunu da şöyle geliyorum şuraya. Buraya ZArchiver yazarak arkadaşlar indirebilirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar geliyorum ZArchiver'a. Buradan Downloads'ı buluyorum. Bakın şurada. Şu Downloads'ı buluyorum ve içine giriyorum. Bu arama yerine buraya arkadaşlar Türk şöyle AZ Soccer yazıyorum. Şöyle Türk AZ Soccer yazdıktan sonra en üstte böyle bir şey çıkıyor. Buranın üstten şöyle basılı tutuyorum. Görüntüle basıyorum. Bakın en üstte görüntüle var. Basıyorum görüntüle ve böyle APK ile data gelecek. İlk önce APK'yı kuracağız. Sonra datayı kuracağız. APK'ya geliyorum. Burada telefonunuz 5 inç ise 5 inç'i, 6 inç ise 6 inç'i kurun. Şimdi eğer bilmiyorsanız telefonunuzun kaç inç olduğunu ben size şöyle söyleyeyim. Eğer telefon markanız yeni ise, yani böyle yeni modelse 6 inçtir. Çünkü yeni çıkan modellerin hepsi 6 inç oluyor. Ama eğer eski bir modelse 5 inç'i şey yapın, yükleyin. Zaten ikisinde kurulumu aynı, böyle hiç sıkıntı yok. Eğer ne eski ne yeni derseniz arkadaşlar YouTube'dan bakabilirsiniz telefonun kaç inç olduğuna. Benimkisi arkadaşlar 6 inç. 6 inç arkadaşlar basıyorum. Üzerine bastıktan sonra bakın şurada yükle yazıyor. Burada yükle yazıyor. Ona basıyorum yükleye. Ve böyle bir yer geliyor. Buradan yükleye tıklıyorum. Bekliyorum arkadaşlar yüklenmesine. Bu arada Türk AZ Soccer. Evet, yüklendikten sonra şöyle arkadaşlar geliyorum ve gördüğünüz gibi var. Bu oyuna sakın girmeyin arkadaşlar. Tıklamayın. Sakın girmeyin. Çünkü girdiğinizde girmez ve girirseniz şeyler bozulur, yani olmaz. Kurduktan sonra işte arkadaşlar geri geliyoruz. Şimdi dataya. Dataya tıklıyorum arkadaşlar. Burada bir dosya var. Basılı tutuyorum dosyaya. Ve buradan kopyala diyorum. Kopyala dedim. Ondan sonra bakın şurada bir şey var. Download işareti var yani, bak şurası. Şuraya basıyorum arkadaşlar işte. Ondan sonra Cihaz hafızası yazıyor. Ona basıyorum. Buradan Android, buradan data ve şu pano gibi kopyalama işaretine basıyorum ve şu anda arkadaşlar buraya çıkartılıyor.
Şöyle bekleyelim. Bu arada video işinize yaradıysa kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Evet, şu an arayüz başarıyla çıkartıldı. Şimdi arkadaşlar oyuna girip sorunsuz bir şekilde oynayabiliriz. Şu anda ben dik kayıtlı olduğum için oyuna girersem sıkıntı çıkacaktır. Ama siz girin oynayın. Bu işlemleri yaptıktan sonra hiçbir sorun olmayacaktır. Rahatça oynayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Video beğendiyseniz like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.